Türk milleti tarihi boyunca gazisine ve şehidine sahip çıkmıştır. Kısaca Gazi, devletine saygılı, Cumhuriyetimizin en büyük gazisi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşayan temsilcisi, asil, vakarlı, ahlak ve fazilet sahibi, ebediyete intikal eden şehitlerimize ve gazilerimize Yüce Allah'tan rahmet, hayatta kalanlara sağlık, sıhhat ve mutluluklar diliyorum.
Olayın olduğunu hatırlamıyorum abi. Olay o gün yok.
Hiçbir şey
Lazım o gün hatırlamayayım. Lazım değil. Ankara'da ilk geldiğim gün yatakta yatağa attım ben. Şükür olsun bugün sizlerle beraber oturup konuşuyorum bak. Sizlerle beraber oturdum, çay içiyorum, yemek yiyorum. Gaziler Günü'ne katılıyorum.
Devletimiz her zaman yanında yer aldı.
Evet.
Başka söyleyeceğin bir şey var mı? Bir ihtiyacın var mı?
Şehit nurlanmış, gazi olmamış asker diyorum. Ben de onu anlamam artık. Ama ne mutlu bana. Şehit olmadı ama gazi olduk kaldık. Ona buna şükür.
Peki ya ayağa kalksan tekrar gider misin o bölgeye?
Tabii canım, gitmem ya, ne diyorsun sen? Şu an var ya şehitlik için yine ama ne fayda? Her nasip olmuyor.
Yani için şehitlikle yanıyor.
Tabii canım. Ama öteki taraf çok kötü gelmiş. Öyle söylüyor doktorlar.
Gaziler Günün kutlu olsun tekrardan.
Sağ ol, sizlerin de.
Sağ ol.